Üniversiteler kamusal ve bilimsel niteliklerinden uzaklaştırılırken yönetimi de doğrudan sermayeye devrediliyor. Şirket temsilcilerinin doğrudan üniversite yönetimleri içerisinde olacağı yeni yapılanma ile her üniversitenin başına bir YÖK, yani mikro oligarşiler kuruluyor.
Sanayi üniversiteyi, üniversite sanayiyi destekler hale geldi.
Üniversitelerimizin ticarethaneye çevrilmesine, YÖK'ün ve sermayenin tahakkümü altına alınmasına karşı üniversitelerimize sahip çıkalım. Eğitimin satılığa çıkartılmasına, üniversitelerimizin şirkete çevrilmesine karşı parasız ve nitelikli eğitim hakkımız için üniversitelerimize sahip çıkalım.
Başbakan Erdoğan'ın rektörlerle buluşmasını protesto etmek isteyen öğrenciler, Başbakan'ın Dolmabahçe'deki çalışma ofisine doğru yürüyüşe geçti.
Toplumu kuşatan faşist yapılanmanın, dinci gericiliğin, cemaat tarikat ağalarının üniversitelerimizi teslim almasına karşı bilimsel bir eğitim ve özgürlük için üniversitelerimize sahip çıkalım. Üniversitelerimizde söz hakkını talep etmeye değil, hemen şimdi kullanmaya çağırıyoruz. Birbirinden ayrı yerlerde söylenen, kimi zaman sessiz, kimi zaman tüm gücümüzle haykırdığımız, hepimizin olan özlemleri birlikte savunmaya çağırıyoruz.
Hayatımıza hükmedenlerin seslerinin her yerde duyulmasına karşı biz sokağa çağırıyoruz. Sokağı özgürleştirerek özgürlüğümüzü kazanabiliriz. Her sokak başını tutarak sessizleştirmeye, ıssızlaştırmaya çalıştıkları sokakları geri almak için dünyanın sokaklarında yükselen sesle yürüyelim. yirmi beş Mart'ta Ankara'da Gençlik Kongresi'nde buluşuyoruz.
yirmi beş Mart'ta Gençlik Kongresi'nde buluşuyoruz.